Hayat adeta bir tiyatro sahnesi ve başrolde biz varız. Tiyatronun senaryosu içinde bazen güzel, bazen kötü olaylarla karşılaşıyoruz. Bu tiyatro sahnesinin önemli bir aktörü de zihnimizdir. Bize birçok şeyi söyler, tehlikeler konusunda bizi uyarmaya çalışır. Ancak tehlikeleri abartma eğiliminde olabilmektedir. Zihnimiz tiyatro sahnesindeki suflör gibidir. Zihnimizin söyledikleri ve oyunun senaryosu doğrultusunda duygularımız ve vücut belirtilerimiz ortaya çıkar. Sahnelenen oyun o kadar gerçekçidir ki bize yön vererek kaçınma davranışlarına götürür. Suflörümüz işinin ehlidir ve sahneler o kadar gerçekçidir ki düşünceler artık bir olasılık değil, adeta gerçektir. Böylece aklımızdan geçenleri gerçekleşmiş ya da gerçekleşecek olarak kabul eder, düşüncelerimizle kaynaşırız. Ancak unutmamamız gereken bu tiyatro sahnesinde gerçek yerimizin seyirci koltuğu olduğudur. Hayat sahnesi iyisiyle kötüsüyle, acısıyla tatlısıyla bize o kadar çok şey sunuyor ki. Oyunun akışında zihnin söylediklerine eşlik eden duygu ve düşüncelere kapılmak yerine bu süreçleri fark eden kişi olduğumuzu hatırlayabiliriz. Böylece bir kelimeye ya da bir anıya kaynaşmak, bir kelime ya da anıyı benmişim zannetmek yerine esas benin iyisiyle kötüsüyle tüm hissettiklerimiz, düşündüklerimiz ve yaşadıklarımızdan oluştuğunu, zihnimizde canlanandan çok daha fazlası olduğumuzu görebiliriz.